Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Sanırım bu videoya geldiğinize göre sizin de başınızda böyle bir sorun var. Ee, silinmeyen klasör. Evet arkadaşlar, bu e, silinmeyen klasörü şimdi videoda izlediğiniz gibi yaparsanız siz de kolay, programsız bir şekilde silersiniz. Yani şu an ben e, şu klasörleri kullandım, yaptım. Video editi yapıyorum bu arada. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu arada e, şimdi klasörü siliyorum, silmiyor. Başka bir program kullanıyor veya ve vesaire falan bir şeyler söylüyor. Bu şekilde arşivliyorum. Arşivledikten sonra siliyorum. Tamamen gidiyor bilgisayardan. Yani bunun için ayrıyeten program falan yüklemenize gerek yok. Videoyu dikkatlice izleyin. Siz de yaparsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sorun sizin bilgisayarda da hallolduysa lütfen videoyu beğenin. Yapamayan varsa da yoruma yazabilir, yardımcı olmaya çalışacağım. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.